Merhaba, ben Eczacı Ceren Serbest. Bugünkü konumuz bebeklerde otizm belirtileri. Otizm spektrum bozukluğu, beyin gelişimini etkileyen, özellikle sosyal etkileşim, iletişim becerileri ve davranışlarda kendini farklılıklarla gösteren bir durumdur. Peki bebeklerde otizm belirtileri nedir? Hangi işaretler dikkate alınmalı? Tüm detayları öğrenmek için hadi gelin videoya geçelim. Otizm spektrum bozukluğu yani O S B diye de geçer. Kişinin sosyal iletişim ve davranışlarındaki farklılık ve tekrarlayan hareketler ile karakterize edilen nörolojik bir durum aslında. Otizm belirtileri özellikle ilk iki yaş içinde ortaya çıkıyor. Ancak bazı bebeklerde belirtiler daha erken fark edilebiliyor. Bazılarındaysa belirtiler iki yaş sonrasında belirginleşiyor. Erken teşhis ve doğru müdahale aslında çocuğun gelişimi açısından çok büyük önem taşıyor. Peki bebeklerde otizm belirtileri nelerdir? Biraz bundan konuşalım. Göz temasından kaçınma otizmli bebeklerin en belirgin belirtisidir. Anne ve babayla göz göze gelmekten kaçınabilirler. Etrafa bakabilir veya ilgisiz kalabilir. Çoğu bebek iki üç aylıkken göz teması kurmaya başlar. Özellikle anne ile emerken göz teması halindedir ve bunu devam ettirebilir. Ama otizmli bebek bunu yapamaz ya da çok kısa süreli bir göz teması kurar. Otizmli bebek ismiyle çağrıldığında tepki vermez. Normal gelişimdeki bir bebek altı dokuz aylık olduğunda ismine karşı bir tepki verir. Eğer bebeğiniz dokuz aydan sonra hala ismini söylediğinde dönüp size bakmıyorsa, bir tepki vermiyorsa bu bir belirti olabilir. Bazı otizmli bebekler işitme problemi varmış gibi davranabilir. İşitme duyuları normaldir, sadece sese karşı tepkisizlerdir. Normalde bebekler doğduklarında çevresiyle bir bağ kurar. iki üç aylıkken anne ve babasına gülümser. Bebeğiniz sizin gülümsemenize karşılık vermiyorsa, yüz ifadelerine ilgi göstermiyorsa bu da bir belirti olabilir. Normal gelişimdeki bir bebek altıncı aylarda baba, dede gibi heceler çıkarmaya başlar. Ama otizmli bebeklerde konuşma becerisi belirgin şekilde gecikebilir. Hatta çocuk bir yaşına geldiğinde hala kelime söyleyemiyorsa bu da otizm açısından değerlendirilebilir. Sürekli el çırpıyorsa, kollarını sallıyorsa, parmak oynatma gibi tekrarlayan hareketler yapıyorsa bu da bir şüphedir. Sürekli dönen nesneleri izlemek, örneğin çamaşır makinesi ve pervane gibi, bu da yaygın bir görülen davranıştır. Otizmli bebekler sese, ışığa ve dokulara karşı aşırı hassasiyetli olabilir. Örneğin ani bir ses duyduğunda aşırı tepki verir ya da hiç tepki vermez. Peki ne zaman bir uzmanla görüşmelisiniz? Bu saydıklarımın hepsi bir Otizm belirtisi olabilir ama olmayabilir. Eğer bebeğinizde saydıklarımdan bir veya birkaçını gözlemliyorsanız, işte o zaman bir çocuk doktorundan destek alabilirsiniz. Unutmayın, otizm erken teşhis edilirse özel eğitim ve terapi ile çocuğun gelişimi büyük oranda desteklenir. Tabii ki de her bebek farklı gelişir. Bu yüzden kesin tanı koymak için mutlaka ve mutlaka bir uzman görüşü alınmalıdır. Eğer çocuğunuzda bu belirtileri gözlemliyorsanız yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.